Büyük Hun İmparatorluğu. Milattan önce bin yedi yüz altmıştan itibaren varlıklarına ilişkin teoriler bulunsa da ilk devletlerini milattan önce bin iki yüz civarında kurmuşlardır. Hunlar, Moğolistan merkezli coğrafyada yaşamış, eski Türkçe'de Kun, Çince'de Hing Nu, Batı dillerinde Hun adıyla geçen Türk devletidir. Ataları bazı araştırmacılara göre Ön Türkler olarak bilinen tarih öncesinde yaşamış savaşçı kitleler olarak bilinmektedir.
Araştırmacı yazar Profesör Doktor Reha Oğuz Türkan ise konuyla ilgili olarak şunları söylüyor. Türk denen insan soyunun bundan on bir bin yıl önce iki ana ırkın karışmasından doğmuştur. Bir kol Ural Dağları'nda Aral Gölü'nün kuzeyine göç eden Alpinlerdir. Bir deyişle beyaz tenli insanlar. Diğer kol Sibirya'dan Amerika'yı hala görmemiş olan ve Aral kıyılarında bulunan Turanitler yani Amerintlerdir. Kızılderililerin Asya'daki artıkları bazı kaynaklarda geçmektedir. Kızıltenli hafif çekik gözlü insanlardır. Bu iki ırkın evliliğinden doğan çocuklar Sümerlerin, Etrükslerin ataları olan Ön Türkler olmuştur. Böylelikle Kızılderililer bizimle amca oğul gibi bir durumdadırlar. Akrabadırlar. Bazı kaynaklarda geçmektedir fakat Türktürler diyemeyiz. Türk olarak ortaya çıkışımızdan sonra Amerika'ya giden birçok kollarımız olmuştur. Milattan önce bin yüzlerde deniz yoluyla Turskalar, milattan sonra üç yüzlerden sonra da Bering Boğazı yoluyla denizden bir çeşit akraba ziyaretine gitmişlerdir. Profesör Doktor Reha Oğuz Türkkan'a göre Ön Türkler milattan önce on bin, milattan önce iki bin tarihin başladığı dönemlerde dünyanın ilk medeniyetini kurmuş, yazıyı keşfetmiş, insanlık tarihine yön vermiş kadim bir millettir demektedir.
Türk medeniyetini ortaya çıkartan bu etnik, kültürel akım pek çok milletin dayanağı olmuş, nihayetinde Türk milleti olarak karşımıza çıkmıştır.
Araştırmacı yazar Kazım Mirşan'ın Türklerin tarihini yaklaşık milattan önce on beş bin yıl öncesine dayandığını ve ön Türkler tezi üzerinde önemli durulması gereken bilimsel bir çalışma olduğunu belirtmiştir. Diğer bir taraftan araştırmacı yazar Oktan Keleş'e göre gittiği Uygur'da elli üç metre derinlikte kalmış bir Alp mezarının kalıntılarını incelediğinde Türk ve dünya tarihinin sırlarının saklandığı yirmi bin yıllık mezarda yatan kişinin Kalkanus'ta, bir başka deyişle Amantur Ata, Kalkanus veya Gaveyn kentlerinde kurt savaşçısı olarak bilinir. Peki, Kalkanus da batıda Galganus olarak bilinirken Amantur Ata ne olarak bilinecektir dediğinde hemen İngiliz kralı Kral Arthur efsanesinin kökenine inmiş oluruz demiştir. Oktan Keleş ve ekibinin girmiş olduğu mağara mezarındaki keşifleri yuvarlak masa şövalyelerinin aslının Türk olduğunu, Arthur veya Galganus'un Türklerden alındığını açıkça ortaya koymaktadır demiştir. Bu keşiften sonra batıdaki birçok mitoloji ve efsane çökmüş durumdadır.
Yuvarlak masa şövalyelerinin aslının Türk olduğunu, Arthur veya Galganus'un Türklerden alındığı açıkça ortaya koymaktadır demiştir. Kayı boyu damgasının doğuşunun kaynağı Cumhurbaşkanlığı forsunun kaynağının en az yirmi bin yıllık olduğu Oktan Keleş keşfinden sonra ortaya çıkmıştır.
Hun İmparatorluğu Türk boyları kurmuş, yönetmiş, Türk kültürü devlete şeklini vermiştir. Hiungnu adının o zamana göre eski Çince'de karşılığı olan Hienyun adına ilk olarak milattan önce sekiz yüz yirmi iki yılında yazılmış şarkı kitaplarının birinde yer alan bir şiirde rastlanmaktadır. Hingnu adına daha sonra milattan önce üç yüz on sekiz yılında Çin ile yapılan Kuzey Şansi Savaşı'nda ve bunun sonucunda yapılan anlaşmadan anlamaktayız.
Hunlar günümüzün Moğolistan bölgesinde Çin'in kuzeybatısında yaşamlarını sürdürmekteydiler. İlk imparatorları Teoman'dır. En büyük imparatorları ise Şanyu, Büyük İmparator adıyla Metehan'dır. Çinliler önüne geçemedikleri Hunların saldırılarının ardından Çin Seddi'ni inşa etmek zorunda kalmışlardır. Teoman Han başını çektiği Türk boylarınla Çin İmparatorluğu'na birçok akınlar gerçekleştirmiştir. Her ne kadar bu akınlar Çinliler için tehdit oluştursa da göçebe boyları hiçbir zaman birlikte hareket etmedikleri için büyük bir Hun akını olmamıştır. Dilleri hakkındaki değişik varsayımlar bulunmaktadır. Çin kaynaklarında bulunabilen çoğunluğu kişi ve ünvan adları olan sözcüklere dayanmaktadır. Dillerindeki sözcüklerin Çin lehçelerindeki transkripsiyonlarına göre dillerinin Moğol, Türk, Yenisey, İran ve Ural olduğuna dair görüşler bulunmaktadır. Kullandıkları ünvanlar ve önemli sözcükler içinde çok sayıda Türkçe sözcüğün bulunması Türk halklarının ağırlıkta olduğu veya kurucu egemen güç olduğu düşüncesi tezini güçlendirmektedir. Bilim adamlarının büyük çoğunluğu Hingnu halklarının yüzde seksenini Türk kökenli olduğunu söylemektedirler. Hingnuların ana dini ise eski zamanlardan beri muhtemelen Tengricilikti.
Savaş stratejilerinde önemli taktiklere sahip olan Hunlar, atlı ve yaylı süvarilerden oluşan birlikleri ile savaş stratejisi olan yarma ve çıkarma muharebesinde dünya ülkelerine de ilham kaynağı olmuştur. Çin'in kuzeyinde milattan önce iki bin yılından itibaren bugün Çin sınırlarındaki bölgelerde ve Moğolistan'ın güneyinde yaşayan kırsal göçebe kabileleri birbiriyle de savaştılar. Bu kabilelerden bazıları birleşerek Hingnu Konfederasyonu'nu kurdu ve bölgedeki hakimiyetlerini güçlendirdiler. Öte yandan coğrafyanın en önemli güç olan Yüenşileri de yendiler. Milattan önce iki yüzlerden itibaren Teoman ve Mete döneminde Çin'e karşı ciddi bir tehdit oluşturan bir imparatorluk halini almıştır. Öte yandan coğrafyanın en önemli güç olan Yüenşileri de yendiler. Milattan önce iki yüzlerden itibaren Teoman ve Mete döneminde Çin'e karşı ciddi bir tehdit oluşturan bir imparatorluk halini almıştır. Büyük Hun İmparatorluğu beşinci yüzyıldan itibaren Çin kaynaklarında Hingnu ile ilgili bilgiler görülmemeye başlamıştır.
May yağmalanırken İmparator Kao taktik değiştirecek. Birliklerini kale dışına çıkaracak. Sağdaki Bilge Tig'in atlı süvari birliği, soldaki Tongus süvariler Çin askerlerini ablukaya alacaklar. Böylelikle Kao sahte geri çekilme taktiğiyle ağır bir yenilgiye uğratılacak.
Moğolistan'daki Güney Sibirya'da Selenge Irmağı Vadisi'nde yapılan kazılarda bazı Hingnu, Şanyulerin Hingnu hükümdarlarının mezarları bulunmuştur. Ölü ile birlikte gömülmüş eşyaların arasında İran, Çin ve Yunan menşeli dokumaların bulunması Hingnu ile uzak ülkeler arasında ticaretin olduğunu gösterir. Hingnu halkının Avrupa'ya kadar gelmiş olan Hunların asıl çekirdeği olduğu görüşü üzerinde tarihçiler arasında farklı görüşler vardır.
Milattan sonra üç yüz yetmiş yılında İdil Nehri civarında görülen Hunların atalarının batıya göç eden Hingnular olduğu hipotezi bulunmaktadır. Hingnu yani Hun halkı farklı kaynaklarda farklı isimlerde adlandırılmaktadırlar.
Hun istilasını önlemek adına Çin, milattan önce üç yüz elli ile milattan önce iki yüz doksan yılları arasında Çin topraklarının kuzeyinde Çin Seddi'nin ilk başlangıcı olarak Çin'in kuzey sınırını sağlamlaştırmak ve korumak amacıyla ilk savunma yapıları inşa etmiştir. Çin Seddi'nin, Çin'in kuzeybatısı boyunca uzanan dünyanın en uzun savunma duvarıdır. Kalıntıları Po-Hai Körfezi'nde deniz kıyısında başlar. Pekin'in kuzeyinden geçerek batıya yönelir ve Huang Ho nehri ikiye bölerek güneybatıya uzanır. Gobi Çölü'nün güneyinden batıya yönelerek devam eder.
Çin'in savaşan beylikleri döneminde Çin Seddi'nin temeli yirmiden fazla ayrı ayrı krallık tarafından atılmıştı. Seddin yıkılmış olan kısımlarıyla birlikte uzunluğu sekiz bin sekiz yüz elli bir kilometredir. Bugün ayakta duran kısım Ming Hanedanı devrinden kalan iki bin beş yüz kilometrelik settir. Ancak asıl inşaat milattan önce iki yüz yirmi bir ile milattan sonra altı yüz sekiz yılları arasında yapılmıştır. Savunmak amacıyla yapılmış seddin en görkemli kuşatması tartışmasız Metehan dönemi anlatılmaktadır. Tarihin bu muhteşem savunma mekanizması olan Çin Seddi sadece Metehan döneminde Çin İmparatoru Han Hanedanı tarafından güçlendirilmiş ve her dokuz kilometrede bir fener kulesi inşa edilmiştir. İpek yoluna hakimiyeti olarak bilinen Çin Seddi, Türkiye'nin ikinci kez çevresini dolaşacak şekildedir. Setler bazı bölgelerde kademeli şekilde inşa edilmiştir. Duvarlar üzerinde saray ve tapınaklara rastlanır. Bu devasa mimari yapı Hun akınları savunmasına karşı olarak milattan önce iki yüz on dört yılında inşa edilmiştir.
Hun İmparatoru Teoman.
Çin'in kuzeybatısında yaşayan Türk kavimleri en az bin yıldır bazen toplanıp büyüyerek, bazen parçalanıp dağılarak orada yaşamakta olan bu topluluğu Teoman Han milattan önce iki yüz yirmi yılında bir kere daha toplayıp ileride Japon denizinden Avrupa'ya kadar uzanacak olan devletin tarihi temelleri atılmıştır. Bu toplanma Çin hanedanlığını korkutmuş ve uzun zaman önce yapmakta oldukları meşhur Çin Seddi'ni milattan önce iki yüz on dörtte tamamlamışlardır. Fakat Türk akınlarında o da pek işe yaramamıştır.
İlk olarak Hunların coğrafyası Sarı Irmak'ın kuzeyi idi. Daha sonra Orhun ve Selenge ırmakları ile Ötügen çevresinde geniş bir alana yayılmışlardır. Bu bölgede güçlü bir devlet kuran Hunlar Ötügen'i başkent yapmışlardır. Tuman dönemi zamanında milattan önce iki yüz yirmi iki yüz dokuz Çinliler, Yüenşiler ve Moğol asıllı Tunguzlarla savaş yapılmış, bu savaşların sonucunda Çin topraklarının bir kısmı ele geçirilmiştir.
Teoman'ın ilk eşi Aykahan'dan dünyaya gelen Mete adında bir oğlu vardı. Teoman'ın ikinci eşinden bir oğlu daha olunca üvey annesi Mete'yi ortadan kaldırmak istedi. Teoman varisi olarak Metehan'ı görmekteydi.
Teoman, Yüenşilerle yapılan bir savaşta Mete'yi Yüenşilere rehin olarak göndermiştir. Bu kararda Teoman ikinci karısının etkisi altında kalmıştır. Yüenşilerin kendisini öldüreceğini düşünen Mete bir fırsatını bularak ilk eşi olacağı Çiçi yardımı ile kaçmayı başarmıştır. Ve Hun topraklarına geri gelmiştir. Mete'nin bu başarısı kısa sürede Hun ülkesinde duyuldu ve inanışın bir parçası olan kurt ve gök tanrının dileği olduğu düşünülmektedir.
Teoman Mete'nin bir kahramanlık göstererek Yüenşilerin elinden kurtulmasından çok etkilenmiştir.
Teoman Han, oğlunun cesaretini ve başarısını takdir ederek idaresine on bin atlı vererek Mete'yi onurlandırmıştır.
Bununla birlikte Mete babasına güvenmeyeceğini düşünmektedir. Mete kurultayı toplar, babasına karşı bir darbe hazırlığına başlamıştır. Mete bir süre sonra güvendiği askerleriyle babası Teoman'a karşı taht mücadelesine girişti. Mücadeleyi kazanarak Hunların yönetimini ele geçiren Mete, kısa sürede diğer Türk-Moğol boylarını hakimiyeti altına almayı başarmıştır.
Metehan, birleşik ordu düzenine geçip askerlerini büyük bir disiplinli savaşmaya hazırlamıştır.
İlk ıslıklı ok icat eden Metehan'ın yaptığı hazırlık Çin yıllıklarında şöyle anlatılmaktadır.
Mete, hedefe giderken ıslık çıkaran bir ok yaptı. Atlı Okçu Birliği'nin eğitimi esnasında Çin kaynaklarına göre eğer okunu bir yöne yöneltirse emrindeki askerlerin hepsi o hedefe ok atarak hemen yok ederdi. Bir gün okunu en sevdiği atına çevirdi.
Bunu sıkça yapardı. Askerlerinden bazıları tereddüt etti. Bunun üzerine okunu sırayla tereddüt edenlerin üzerine çevirdi. Atına ok atmakta tereddüt eden askerlerinin hepsi atılan oklarla öldürüldü. Böylece küçüklükten beri oynadığı okunu hedefe çevirme oyunu emirlerinin tartışılmazlığını da perçinledi.
Bir gün emrinde demir disipliniyle yetiştirdiği on bin askeri varken okunu babasının üzerine çevirdiğinde askerlerinden hiçbiri tereddüt etmemiştir.
Metehan askerlerine uzun ve meşakkatli bir eğitim sürecinden sonra onlara güvenebileceğini anlamıştı.
Metehan'ın Doğu Akını. Metehan'ın devlet başkanı olduğu günlerde bugünkü Moğolların ataları olan Tunguzlar en güçlü çağındaydı. Hunların başına geçen ve tecrübesiz birisinin geçtiğini düşünerek gözünü korkutmak istediler. Tunguzlar ileri giderek Metehan'dan toprak istediler. Metehan bu durum karşısında Tunguzların toprak talebine savaş ilan etti. Bu akınla Moğolların beli kırıldı ve yüzyıllarca unutulmadı.
Mete, önce Hunlardan toprak talebinde bulunan doğu komşuları Donghu üzerine yürüdü. Yapılan antlaşmada Donghular yıllık sığır, at ve deveden oluşan bir vergi ödemeyi kabul ettiler. Ve milattan önce iki yüz sekiz yılında onları hakimiyeti altına aldı.
Donghu'yu yendikten sonra Şiempi önce Tunguzları itaatine almış, daha sonra Yüençilerle savaşarak bütün topraklarını ele geçirmiştir. Coğrafyada Mete Asya Hun Devleti açısından bir tehlike olarak görüldüğü için Çin'i baskı altına almaya çalışmış, bu yüzden Çin'e birçok sefer düzenlemiştir.
Bölgede yaşayan Altay, Moğol, Tunguz ve Türk ve benzeri kavimlerini egemenliği altına alarak askeri ve stratejik olarak daha güçlü bir hale geldiğinde Oğuz Mete devlet politikalarını düzenlemeye ve bölgenin coğrafi yapısına uygun yaşam koşulları ile askerlerinin hızlı ve atik durumda olmalarını da sağlamıştır.
Bozkır Birliği'nde olan hanlar, beyler, akınlarımız İmparator Kao'yu korkutmuş olabilir.
Mete'nin izlediği devlet politikası yüzünden baskı altında kalan Çin, bundan kurtulmak için Hunlarla bir antlaşma yapmıştır.
Milattan önce iki yüzde yapılan antlaşma gereğince Çin'in kuzeyindeki bozkırlar Hunlara bırakılmış. Çinliler Hunlara yıllık vergi vermeyi kabul etmiştir.
Mete Çin'i tamamen etkisiz hale getirdiği halde Çin topraklarına yerleşmek istememiş, bunu devletin geleceği açısından sakıncalı bulmuştur. Çünkü Türklerin bu kalabalık kavim arasında benliklerini kaybedeceğini düşünmüştür.
Peki Mete Çin İmparatoru Gaozu'yu nasıl kuşattı?
İç savaşı bitiren İmparator Liu Peng Gaozu da daha önce General Men Tieng tarafından inşa edilen kuzey savunmasını tahkim etmeye kalkıştı. Öte yandan Hunlar açılması zor Gobi Çölü'nün güneyinde üsler ele geçirmişti ve burayı kaybetmek istemiyorlardı. Mete henüz kurduğu göçebe koalisyonundan bir ordu oluşturarak Çin sınırını geçti.